Ne yaptın kızım sen ya? Ne yaptın, deli misin sen? Ortalık az karışıktı çünkü iyice karıştırdın Nazlı, aferin. Sen niye geldin buraya? Allah'ım belki böyle bir şey olmamıştır. Olmamış olabilir çünkü belki de rüyaydı. Allah'ım ne olur rüya olsun, ne olur yaşanmamış olsun, ne olur bu kadar saçmalamamış olayım. Olmadı böyle bir şey. Olmadı, olmadı. Olmadı tabii ki Nazlı. Oldu. Olmuş. Olmuş, yaşanmış. Düşün, düşün, düşün. Nasıl çözebilirsin bu durumu düşün. İşler iyice Arap saçı oldu. Hadi bir çözüm bulabilirsin.
Günaydın mı?
Günaydın.
Biraz fazla olmamış mı?
Öyle olmuş, uyuyakalmışım burada.
Ben de kötü bir gece geçirdim ya. Mahkeme alt üst etti her şeyi.
Ne zaman geldin?
Şimdi, yani az önce. Engin dün arayıp yarın şirkete geleceksin mutlaka deyince seni de alayım öyle gidelim dedim. Yalnız sen pek iyi gözükmüyorsun ya. İstersen bir duş al, sonra kahvaltı yaparız.
Kafamı toparlayayım da önce.
Yani alıp karşına konuşacaksın. Ferit Bey, dün gece yaşananlar büyük bir hataydı. Lütfen unutalım. Çok pişmanım. Bizim ikimiz için de, çevremiz için de en doğrusu bu. Çünkü ben yalancının tekiyim.
Hadi kızım sen bunu yaparsın. Hadi git ve çöz. Deniz.
Günaydın.
Günaydın.
Sen de erkencisin.
Evet, erkenciyim ben de bugün.
Bak tanıştırayım. Yeni iş gününün ilk sürprizi. Bu saat olmuş, hafta içi Ferit Aslan ve hala hazır değil.
Ya
Bunların hepsini tek başına mı içtin abi sen ya?
Bilmem, hatırlamıyorum, öyle olmuş galiba.
Sen nasılsın?
şaşkınım. Bir de üzgünüm tabii bulut meselesi yüzünden.
Evet ya. Hiçbirimizin beklemediği bir sonuç çıktı. Hepimize sürpriz oldu. Hayır yani bir de fotoğraflar hakimi etkiledi herhalde. Aranızda bir şey olduğunu düşündü.
Ama maalesef kocaman bir yanlış anlaşılma.
Maalesef.
Ben kahve yapayım.
Çıkalım mı Deniz?
Tamam çıkalım. Yalnız önce şunu iç. Öyle çıkarız.
Sağ ol. Güzel olmuş, güzel ve sert.
Afiyet olsun.
Geç kalmayalım, şirkette de içeriz.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nazlı.
E hadi.
Ne haber Engin?
İyi, hoş geldiniz.
Ne haber?
İyi, sen?
İyidir.
İkbal Hanımlar da gelsin öyle başlayalım toplantıya. Mahkeme sonrası oluşan yeni durumu konuşmamız lazım.
Aynen. Mekan nasıl gidiyor?
İyi. Yani bir şeyleri düzeltmeye, yenilemeye falan çalışıyorum. Yeni gruplar, yeni menü falan filan.
Vallahi zor iş. Bir sürü teferruat.
Nazlı kabul etti mi teklifini? Menüye danışmanlık yapacak mı?
Kabul etti. Onunla da konuşacağız bir ara. Ya birlikte mesai falan yapmamız lazım.
Nazlı'nın yakında okulu da başlayacak. Her yere yetişemeyebilir. İstersen sana başka birini bulalım.
Yo, ben hallederim dedi ya. Hem ben Nazlı'yı istiyorum. Yani bence çok yetenekli.
Yetenekli olduğu kesin. O yüzden şu an benim mutfağımda.
Ferit Bey, istediğiniz belgeyi hazırladım, o yüzden biraz geciktim. Kusura bakmayın.
Buyurun. Evet. Hepimiz hazırsak toplantıya başlayalım.
Bugün itibariyle yeni bir döneme giriyoruz. Artık Hakan ve Demet'in Pusula Holding'de %48 payı var.
Bu sabah avukatlarıyla haber göndermişler. Yarınki yönetim kurulu toplantısına onlar da katılacakmış.
Bu işi uzatmanın, ertelemenin falan bir yöntemi yok mu İkbal Hanım? Yani bir araştırın lütfen.
Gerek yok. Bu işin uzaması, konuşulması piyasada itibarımızı zedeler. Yarın ya da 2 hafta sonra bu masaya oturacaklar.
Ya işin buralara gelmesine hala inanamıyorum ya. Hakan ve Demet yönetim kurulu toplantısında.
Her şey o dosya meselesiyle başladı. O fotoğrafları çeken her kimse bütün bu yaşananların sorumlusu o.
Fotoğrafları çeken kişiyle ilgili bir şey bulunamadı değil mi?
Biz şirket içinde herkesi araştırdık ama bir sonuca varamadık. Ama bu işin peşindeyiz. Bırakmayacağız yani.
Sen ne diyorsun Deniz?
Ya bu Hakan ne kadar sinsi bir adam ya. Abi senin peşine adam takıyor. Fotoğraflarını çektiriyor. Bir de amacına ulaşıyor yani. Mahkeme falan inandı sizin aranızdaki o ilişkiye.
Kapatalım bu konuyu, işimize bakalım.
Çok doğru dedin abi. Bu konuyu kapatalım, işimize bakalım. Ben işime bakmaya gidiyorum. Kolay gelsin size. Görüşürüz.
Güle güle Deniz Bey. Ferit Bey, ben de müsaadenizi isteyeyim. Yarınki yönetim kurulu toplantısının maddelerini bir gözden geçireyim.
Müsaade sizin.
Evet, biz de artık esas meseleyi konuşabiliriz.
Neymiş o?
Nazlı tabii ki.
Aklım sakin ol diyor.
Kalbin ne diyor peki?
Kalbim ne diyor? Segui l'amore se vuoi vivere la vita pienamente.
Bunun bir Türkçe meali var mı? Bir altyazı geçer misin bizim için?
Zamanı gelince Türkçesini söylerim. Hadi ben kaçtım. Bugünlük yapacak başka bir iş yok. Yarın sabah yönetim kurulu toplantısında görüşürüz.
Nereye?
Eve.
Bu saatte.
Yarın zor bir gün. Öğleden sonra biraz dinleneyim.
La vita pienamente. Ne demekmiş hadi bakalım.
Kimse nerede olduğunu bilmiyor.
Evden mi kaçmış? Ne demek evden kaçmış? O salak Hakan küçücük çocuğa göz kulak olamamış mı? Arandı mı peki? Hastanelere falan baktınız mı? En son nerede görülmüş? Gidebileceği yerlere bakıldı mı? Niye benim geç haberim oluyor böyle bir şeyden?
Ferit Bey, bir dakika telefonunuzu bırakır mısınız? Nazlı Hanım'ın size haber vermesine biz engel olduk. Hakan Önder, Bulut'un sizin tarafınızdan kaçırılmış olabileceğini düşünüyor. Nazlı Hanım ve sizin isminizi verdi şüpheli olarak. O yüzden ifadenizi almak zorundayım.
Şaka mı bu? Sizce Bulut'u biz kaçırmış olabilir miyiz?
İnanın biz de inanmıyoruz sizin kaçırmış olabileceğinize ama böyle bir ihbar olduğu için prosedür gereği size birkaç soru sormamız gerekiyor.
Tamam, çabuk sorun ama çabuk olun. Çıkıp aramam gereken bir yeğenim var.
Buyurun oturun. Bulut'u yattıktan sonra bir daha gören yok. Gece kaçmış veya kaçırılmış olabilir. Siz dün gece neredeydiniz?
Ben
Evet.
nerede olacağım, evdeydim.
Siz Ferit Bey?
Evdeydim burada.
Bütün gece evde miydiniz? Tanığınız var mı? Yanınızda olan biri mesela.
Yok, yalnızdım.
Nazlı Hanım, sizin tanığınız var mı?
Vardı. Arkadaşım Fatoş, kardeşim Asuman.
Bütün gece evde miydiler?
Evdelerdi.
Bir gelişme olursa ben size bilgi vereceğim. Siz de bir şey duyarsanız mutlaka haber verin.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun arkadaşlar.
Ferit Bey acaba eve mi?
Buraya gelse çoktan gelirdi, cin gibi çocuk. Demek ki başka bir yere gitti.
İyi de nereye? Sinemaya mı, pizzacıya mı, deniz kenarına mı? Her yere olabilir.
Ben olsam en çok özlediğim yere giderdim.
Kendi evine.
Eğer buraya geldiyse bahçe duvarına atlayıp mutfak kapısından girmiştir. Hep yaptığı şey.
Burada yok. Odasına bakalım.
Bakalım. Uyanmasını bekleyelim.
Ben Deniz'e haber vereyim. Sokaklarda aramasın. Evet Deniz, merak etme. Buradayız biz. Görüşürüz.
Hala uyuyor.
Bırakalım da uyusun. Son zamanlarda çok yoruldu.
Bir zamanlar bu ev cıvıl cıvıldı. İçeri girer girmez anlaşılırdı bu evde birbirini seven insanların yaşadığı.
Ne güzel. Yaşadıkları süre boyunca çok sevmişler, çok sevilmişler. Mutlularmış. Çoğu insan hayatı boyunca böyle bir sevgiyi bulamıyor.
Peki sen?
Ben?
Hiç aşık oldun mu?
Evet, oldum. Çok da acı çektim. Ben ilkokula biraz erken başlamıştım. Sıra arkadaşım vardı Selçuk. Ben buna kör kütük aşık oldum. Bir de yaşım da küçük, eziliyorum da sınıfta.
Hayatta inanmam senin herhangi bir yaşta ezileceğine.
Tamam, birazcık ezildim diyelim. Nasıl aşığım böyle? Tabii Selçuk gitti. Sınıfın sarı saçlı mavi gözlü kızına aşık oldu. Neyse Allah'tan kız yüzüne bile bakmadı. Ama ben perişan oldum. Sonra o kız en iyi arkadaşım oldu.
Fatoş.
Evet. Peki siz aşık oldunuz mu?
İlkokulda olmadım. Sonrasında aşık olduğumu sandığım zamanlar oldu. Ama hepsi çok kısa sürdü. Bazısı bir hafta, bazısı bir gün. O yüzden hatırlamıyorum.
Herhalde hayatım boyunca hatırlayacağım o aşkı bekliyorum.
Ben de çok unutuyorum biliyor musunuz? Bence bir yere not almak, yazmak falan lazım. Yani işte neyi nereye koydum, kimi nerede bıraktın. Önemli not almak lazım.
Eşyaların nerede olduğunu kağıtlara yazabilirsin. Peki duygular? Onları da not etmeye gerek var mı yoksa bırakıp anı mı yaşamak gerek?
İşte bu duygu durumları biraz karışık. Yani kimine göre öyle, kimine göre böyle. Mesela ben böyle bir anda parlarım, sönerim, heveslenirim, kaçarım. Çok kötü bir huy tabii. Yani siz de çok kontrollüsünüz. O da kötü. Şimdi bilemedim ben hangisi iyi, ne yapmak lazım.
Mesela dün gece.
<laughs> Ne komikti değil mi dün gece? Ben sen iç iç, bir de uyu, sonra da hiçbir şey hatırlama. Ay.
Hatırlamıyorsun.
Yok, hiç hatırlamıyorum. Saçmalamadım umarım.
Mahkemeden sonra ikimiz de çok üzgündük. Muhtemelen yanıma destek olmaya geldin.
Evet, geldim. Ona eminim ama işte gerisi yok bende hiç. Ama hiç önemli değil. Annem derdi ki bir şey hatırlamıyorsan, unuttuysan hiç zorlama, bırak gitsin. O çok önemli bir şey değildir.
Dün geceyi tekrar birlikte düşünelim.
Zorlamasak mı?
Belki hatırlarız. Geldin, yanıma oturdun, içkimi paylaştın, derdimi dinledin.
Bulut.
Uyandın mı aslan parçası?
Nasılsın?
İyiyim Nazlı. İyiyim de ben rüya mı görüyorum?
Hayır, rüyada değilsin. Bak dokun istersen. Cimcikle.
Aa evet gerçeksin.
Dayına da bak bakalım o da gerçek mi?
Dayıma da bakıyorum. Dayım da gerçek. Ama Nazlı sen neden çok sıcaksın? Yoksa ateşin mi var?
Yok Bulut, ne ateşi? Çok sıcak ki hava ondan. Bak sen de sırılsıklam olmuşsun, terlemişsin.
Dayı biliyor musun ben evden kaçtım.
Biliyorum dayıcığım ve çok korkuttun bizi. Ama sonunda bulduk seni.
Yine mi oraya gideceğiz?
Şimdi gideceksin ama artık daha sık görüşeceğiz.
Dayı. Dayı.
Hı.
Birazcık da bahçede oturabilir miyiz?
Otururuz tabii.
Aa, amcam geldi.
Amcan geldi tabii ya. Kim gelecekti? Ne yapıyorsun sen kaçak? Korkuttun hepimizi. Bacaklarım iyileşir iyileşmez kaçtım diyorsun ha?
Neyse ki çocuk bulundu. Önemli olan da çocuğun sağlıklı olması. Geçmiş olsun.
Eyvallah, çok teşekkürler, sağ olun.
Ferit Bey, bunun da geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Büyük patron, gidelim mi? Hadi bakalım.
Ona iyi bakın. Bir daha böyle bir tatsızlık istemiyorum.
Tabii paşam, emrin olur. Hatta başka bir emrin varsa şu an ayağına kadar gelmişiz, onu da yapalım ya istersen.
Ben ciddiyim Hakan. Bugün şanslıydık. Başımıza çok daha tatsız olaylar gelebilirdi.
Bulut zor bir dönem geçiriyor. Tek yapmanız gereken onunla biraz daha fazla ilgilenmek.
Elimizden geleni yapıyoruz zaten.
Elinizden gelen yeterli değil demek ki.
Sen hiç karışma istersen. Bu bizim aile meselemiz.
Aa, aşk olsun Demetciğim, niçin öyle söylüyorsun? Belki şey hanım, Nevin, ya hayır değil. Neriman, Nermin, değil. Nazlı, değil mi? Nazlı tabii ya. Nazlı Hanım da yakında bu ailenin bir üyesi olacak belki de. Öyle mi Ferit?
Hakan saçma sapan konuşma, delirtme adamı.
Senin benimle derdin ne ya? Sürekli benim üzerime oynuyorsun. Senin sorunun ne benimle ilgili ha?
Bulut içeriden bizi izliyor. Daha fazla rezalet çıkarmadan çekin gidin buradan. Demet, mahkeme kararını biliyorsun. Bulut bundan sonra Deniz'de de bende de kalacak. Avukatlarımız konuşsun, o günleri belirleyelim.
Bulut bizim de artık evladımız gibi. Biz de en az sizin kadar değer veriyoruz ona. Bunu kabullenseniz iyi olur. Yeter.
Ah! Bu arada yarın şirkette görüşürüz ortak.
Seni eve bırakayım.
Ferit abi senin işin vardır şirkette. Ben bırakırım Nazlı'yı.
Olur. Deniz haklı, sizin işiniz vardır.
Görüşürüz.